Selam. Arkadaşlar bugün e, erişteli tarhana çorbası yapacağız. Şöyle hemen alayım. Ee, şöyle eriştem var. Çorum'dan almıştım bunu Türkiye turundayken. Onun dışında tarhana da yine yaşlı bir teyzeden almıştım. Baharat olarak tuz, e, pul biber, zencefil, kırmızı toz biber ve karabiber kullanacağım. Siz istediğiniz böyle baharatları kullanabilirsiniz. Bir bardak yoğurdum var. Yoğurdu da protein değeri biraz yükselsin diye koyuyorum. Yoksa başka bir amacı yok. Yani öğün yerine bile geçebilir diye. Şöyle bir, yarım yarım, iki, yani bir bardak su koyuyorum. Arkadaşlar bu arada e, ocağımızda tenceremiz var. Suyu, su koydum biraz, kaynamasını bekliyorum. Erişteleri önceden pişireceğiz biraz. Ee, eriştelerimizi şöyle kenara alalım. Şimdi bu yoğurt ve su karışımıyla e, tarhanamızı biraz açmamız gerekiyor. Ben göz kararı e, ekliyorum. Koyu olursa zaten sulandırabiliyoruz. Bayağı e, kuru naneli bir tarhana bu. O yüzden ben baharatların arasına <laughs> nane eklemedim. Bakın. Zaten bol nanesi var. Ee, direkt ben baharatlarımı da ekleyeceğim. Güzelce açacağız bunu. Biraz e, bir bardak daha su ekleyeceğim şöyle. Au. Suyu boşa akıtmayalım. Hı. Böyle koyu olmuş gibi geldi. Böyle yaklaşık bir yarım, yarım saat fazla olur ya. on on beş dakika tarhanamız açılana kadar. Şöyle güzelce karıştıracağız arkadaşlar tarhanamızı, yani açılması için. Bu arada suyumuz kaynadı. Yine göz kararı eriştemizi ekliyorum ben. Bir de tahta kaşık bulalım. Şimdi eriştemizi ekledim. Şöyle ara ara karıştıracağım.
Eriştelerimiz pişerken biz de e, tarhanamızı çırparak açmaya devam edeceğiz. Ben bunu bayağı bir karıştıracağım. Ee, şöyle eriş ocağımız köpürüyor, tenceremiz. Ben bunun altını biraz kısayım. Şöyle kapağı da kapatmayalım, taşabilir. Eriştemizi en iyisi böyle kısık ateşte bir on dakika mı beş dakika artık pişirelim. Sonra da hazırladığımız tarhana, yoğurt ve baharatları ekleriz. Hadi bakalım, devam edeceğiz arkadaşlar. Ve eriştelerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle tarhanamızı da güzel açtık. Şimdi yavaş yavaş şöyle üzerine tarhanamızı ekliyoruz. Yine de dibinde böyle biraz taneleri kalmış yani. Sürekli karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bu aşamadan sonra e, dibinin tutmaması için, tarhananın da böyle topaklanmaması için böyle tahta kaşıkla ben sürekli karıştıracağım. Şimdi biraz daha su ekleyeceğim. E, sanırım koyu oldu gibi hissediyorum. Şimdi e, duruma bakacağız. Koyu olursa tekrar üzerine su ekleyeceğiz. Sulu olursa da biraz daha tarhana açılabilir. Ama genelde ben hep kıvamında tutturuyorum yani. <laughs> Becerikliyim yani. Aslında bu erişteler yerine biz şu an erişteli tarhana yaptık ama siz arpa şehriye, ondan sonra tel şehriye, e, o tarz şeyler de kullanabilirsiniz. Şimdi e, çorbamız kaynayana kadar böyle sürekli karıştırmaya devam edeceğiz. Sonra da kapağını şöyle aralık bırakarak kısık ateşte pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Ve erişteli tarhanamız kaynadı.
Kısık ateşte de biraz pişirdik. Ve servise hazır. Şöyle altını kapatayım ya da biraz kısık bırakayım, az daha pişsin. Heh. Bu biraz daha pişerken biz de servis tabağımızı bulalım. Ay tabaklarını, ay yine taşınıyorum ben ya. İstanbul'da sanırım sekiz Şubat'ta bir yıl olacak. Ee, tekrar İstanbul'a gelmem. Ee, şimdi tekrar taşınıyorum. Sürekli taşınıyorum. Bakalım hayırlısı. Şehirden şehire göç ediyoruz. Acaba şimdi bunları e, koli koy, kolye koyacağım da burada koli bandı, koli, makas, her yer koli dolu. Bu arada tabii biz de son son belki de bu e, bu evde son yemek tarifim bu olacak. Yani erişteli tarhana. Sonra yeni bir şehir olmaz herhalde. İstanbul'da kalırım yine. Ne de olsa üç yaşından beri burada yaşıyoruz. Tabii ara ara şehir değiştirdik ama. Tamam ya, servise geçelim arkadaşlar. Sonra da ben koli yapmaya devam edeyim. Hadi bakalım. Hmm, mis gibi koktu ya. Tarhananın böyle baş ağrısına, migrene, strese iyi geldiği söyleniyor. Bilmiyorum tabii ne kadar doğru da. Tabii bu ev tarhanası çok şifalı. Bunun da bir bakıma fermente olma süreci oluyor çünkü herhalde ondandır yani. Şimdi şöyle bir kase buldum. Ay acıktım vallahi. Ne zaman yemek yapsam acıkıyorum. <laughs> Tok olsam da acıkıyorum. Şöyle koyalım. Ben böyle küçük küçük e, küp şeklinde erişteler kullandım ama siz normal kesim eriştesi de kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel tarif. Şöyle balkondan, saksıdan da şöyle güzel bir nane yaprağı buldum. Ama dik durmuyor lan. Neyse içinde kaybolsun bari. <laughs> Yeşilliği görünüyor en azından. Evet arkadaşlar. Tarhana çorbamız hazır. Şöyle göstereyim tam olarak. Dumanı üzerinde sıcak sıcak tüketin. Ee, kanalımda yaptığım çorba tarifleri var. Ee, buna benzer. Onları da açıklamalar kısmına link olarak bırakırım. İsterseniz e, izlersiniz linklerden. E, erişteli Erişteli tarifimi, yok erişteli tarhana çorbası tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmediğime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki video belki yeni bir ev, yeni bir mutfakta beraber olacağız inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.